Bu resmini o kadar çok seviyorum ki seni bile o kadar sevebilir miyim onu bilmiyorum.
Sevda, sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ya ben sana Efkan'la münasebetini ilerlet, İşi izdivaca kadar götür diyorum. Sen adamın onurunu, gururunu kırıyorsun.
Mutlu musun şimdi? Dündar Bey kampanyayı ajansa vermiyor. Sayende şirket batıyor. Mutlu musun?
Ya siz ne diyorsunuz ya? Ajans elden gidiyormuş, paranıza pulunuza zeval geliyormuş. Sen her gün başka bir kadınla gününü gün et, bedelini Sevda mı ödesin? Ya hangi baba kızını ne istediğini, kimi seçtiğini sormadan sırf parası için o Efkan denen adamla, o ruh hastası adamla evlendirmeyi kim ister?
Nesi varmış Efkan'ın? Babası Türkiye'nin en zengin, en güçlü adamı. Avrupa'da tahsil görmüş. Geleceği çok parlak bir genç.
O kadar hayran olduğun o genci bir ara bakalım babaanne. Bugün benimleyken neler yapmış. Tabii bunların hiçbirinin sizin için bir ehemmiyeti yok değil mi? Sevda o manyağın koynuna girsin. Nasılsa para gelecek, ne önemi var? Bunu benden isteyen de babam.
Ne babaanne?
Cemre beni affetti.
Ne yapıyorsun Rüçhan?
Anne, ben özür dilerim.
Çık git bu evden. Seni bu köşkte görmek istemiyorum artık.
O ne demek anne?
Ne yapsan fayda etmiyor. Sen bu ailenin fertlerine zarar vermeye devam edeceksin belli ki. Ben Aras'la konuşurum. Boşanma işlemlerine hemen başlarsınız.
Anne hayır. Anne bunu yapamazsın. Anne Sinan'ı ayıramazsın benden. Kocamı ayıramazsın.
Nereye gideceksen yarın eşyalarını oraya gönderirim. Hemen şimdi git. Artık orada zıkkımlanırsın zıkkımlanacağına.
Aras Bey, bir konu var da sizinle konuşmam icap eden.
Tamam söyle.
Benim kızım, ya benim kızımın uygunsuz afişleri. Aras Bey, sizden istirham ederim. O afişleri derhal kaldırtın. Ya benim kız bir cahillik etmiş.
Ömerciğim, Ebru koskoca kız. Annesiyle birlikte geldi. Reklamlarda oynamak istiyorum dedi. Ben de sizin hatırınıza yardımcı oldum. O afişleri ben şimdi istesem de kaldırtamam. Şirket o kadar çok para döktü ki. Ebru artık o reklamın şirket yüzü oldu. Yani bu işler çocuk oyuncağı değil.
Yapmayın Aras Bey. Bakın ben bunu kaldıramam. Ya bu yaştan sonra evlat katili mi olayım ben?
Ebru senin kızın olabilir. Ama aynı zamanda benim şirketimin malı. Beni uğraştırma, tamam mı? Benim şimdi çok önemli bir toplantım var. Boş boş konuşmayalım.
Ay yine yıldızlara benziyorum.
Anneciğim, babacığım, ben bu akşam Filizlere gidiyorum. Geç gelirim.
Sen bugün izinlisin, arabayı ben kullanacağım.
Sağ olun Aras Bey.
Baba bu çikolatalı dondurma mı?
Ona mı benzettin?
Hı.
Ha? Bir bakayım tadına. Sakın.
<laughs>
Biz artık gitsek mi? Çok geç oldu.
Tamam.
Hadi bakalım o zaman.
Hoppa.
Dur, dur, dur Sevda Hanım, dur.
Sevda Hanım şu araba kullanma işinden bir vaz mı geçseniz? Acemisiniz zaten. Sevda. Ne bu hal? İyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim Kenan. Ben Efkan'la evlenemem.
Gördün mü Ruhcan? Gidecek yerin yok. Sen bu köşke mahkumsun. O zaman bu köşkün kurallarına, yani benim kurallarıma uymak zorundasın.
Anne, bir kere kızmadan beni dinler misin? Bir kere.
Peki.
Önce Sinan'ın hastalığı, sonra Cemre'yi evlat edinmemiz. Bunlar beni alt üst etti. Bir de üstüne o zavallı kızın böbreğini alacak olmamız beni darmadağın etti.
Şşt! Sana kaç kere söyledim bu lafı dillendirme diye. Kalk. Kalk odana gidiyoruz. Bir daha ağzına tek bir lokma bile sokmayacaksın. Yürü.
Bunlar ne biçim insanlar? Küçücük bir çocuğa bunu nasıl yaparlar?
Kimse bana sormuyor. Sen kimi istiyorsun, sen kimi seviyorsun demiyor. Kenan, ben seni istiyorum.
Sevda.
Pazarımız eksikti. Akşam pazarı ucuz olur dedik.
Ben seni istiyorum.
Ayağıma kara sular indi ha.
Sevda yapma böyle, gözünü seveyim. Bak bunları konuştuk. Ben bir yola girdim Figen'le. Beni bu yoldan çıkarma ne olur.
Kenan.
Uyudu Cemre.
İyi çabuk uyumuş.
Yorulmuş.
Ee, belli mi? Nikah tarihi.
Yani az kaldı.
Önce Sinan'ın hastalığı, sonra Cemre'yi evlat edinmemiz. Bunlar beni alt üst etti. Bir de üstüne o zavallı kızın böbreğini alacak olmamız beni darmadağın etti.
Çocuklar. Çocuklar.
Ömer abi.
Baba ne oldu? Bir şey mi oldu?
Çocuklar. Benim size söylemem gereken bir şey var.
Evet anne. Uyuyor.
Nerede kaldı bu kız? Rüçhan Hanım da döndü.
Figen abla, Cemre nerede?
Ben de merak ediyorum canım.
Tamam, birisi sorarsa gereken açıklamayı yaparım.
Baba.
Oğlum.
Babaannem ve Cemre ne zaman dönecekler?
Evet, ben de çok merak ettim Aras Bey.
Oğlum annem biraz rahatsızlanmış. Erken döndü. Şimdi uyuyor. Annemle Cemre de birlikte yemek yiyip öyle döneceklermiş. Yani endişe edecek bir durum yok. Tamam mı oğlum?
Bak Sinancığım, endişelenecek bir şey yokmuş. Merak etme sen. Hadi gel biz aşağı inip yemek yiyelim.
Figen'cim, Sinan'la ben ilgileneceğim. Senden ricam Sevda'ya haber ver, sofraya gelsin. O da merak etmiştir. Ona anlatacaklarım var.
Tabii, ne demek.
Gel oğlum. Ha.
Sevda. Sevda.
Figen, sakın yanlış anlama Figen. Ben sadece merak ettim nasıl duracak üstümde, görmek istedim. Figen, lütfen. Ne anladın bilmiyorum ama gerçekten kötü bir niyetim yok.
Biliyor musun bugün bir ara çok küçük bir an belki de Sevda samimidir diye geçirdim içimden. Belki de bu kıskançlığı bitmiştir. Eski hesapları kapatmıştır diye düşündüm. Ama maalesef yıllar geçse de sen değişmiyorsun. Değişmeyeceksin de.
Figen.
Ah Figen. Ben de sana geliyordum ya. Bugün neler oldu bir bilsem var ya.
Hemen git başımdan.
Buyurun.
Pardon, gelebilir miyim? Şunları alacaktım.
Tabii ki. Bu arada artık almana gerek yok. Ben getirebilirim.
Yok tamam aldım ben, sorun yok.
Ya. Bir şey mi oldu?
Hayır bir şey yok.
Figen.
Mustafa bir şey yok, bir şey yok. İyiyim, bir şey yok. Gerçekten bir şey yok. İyiyim, iyiyim, bir şey yok.
Tamam, tamam bir saniye.
Tamam.
İzin verir misin? Lütfen. Gel şöyle. Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Sevda, bana açıklayacak mısın bu olanları?
Hı hı. Açıklayacağım. Ben her şeyi Figen'i üzmek için yaptım. Bunu duymak istiyorsun değil mi?
İki küçük çocuk düşün. Aynı yaştalar. Birinin adı Sevda, birinin adı Figen. Aynı okullara gittik. Aynı kurslara yazıldık. Ben hep bu duyguyla savaştım. Figen çok akıllı, çok çalışkan, hep Figen. Sevda ise şımarık zengin kızı. Sonra sen geldin. Figen'in elinden alabileceğim en kolay şey. Ama...
Ama? Sevda!
Eğer yapabileceğim bir şey varsa elimden ne geliyorsa yaparım biliyorsun. Peki hadi anlat, ne oldu?
Ben fark ettim ki çok yalnızmışım Mustafa.
Nasıl yani?
Ben bir haksızlık gördüğümde karşı çıkmak istiyorum. Çaresiz birini görünce yardım etmek istiyorum, elinden tutmak istiyorum ama... sanki buradaki hiç kimse böyle değil. Yani sanki beni gerçekten anlayan hiç kimse yokmuş.
Ben anlıyorum.
Ta ki siz gelene kadar. Siz gelene kadar hiç kimse yokmuş. İyi ki varsınız.
Sen de.
İyi ki varsın.
Ben gideyim. Dönmüşlerdir artık. Cemre gelmiştir. Teşekkür ederim.
Tamam bir şey yok.
Tamam sakin ol.
Yardım edin! Anne, anne!
Kimse yok mu?
Yardım edin!
Tamam abi.
Mustafa bir şey yok mu?
Kimse yok mu?
Annem nerede? Anne! Anne!
Abi.
Baba.
Ömer abi kendine gel.
Eve götürün. Eve götürün.
Tamam, tamam. Ömer abi.
Ömer
ne oldu?
Ne oldu babama?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor? Ömer.
Hastaneye götürelim, hastaneye.
Ne oldu kızım? Ömer. Baba. Aç gözünü Ömer. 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 Çabuk, çabuk. Di- dikkat et. Merdivene dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat, dikkat, dikkat.
Tamam gelin, gelin böyle.
Dikkat et hadi.
Yavaş, yavaş, Dikkat edin, dikkat edin.
yürü, yürü, yürü.
Cemre.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Can kurtaran çağıralım hemen.
Ömer, Ömer.
Hayır gerek yok.
Şu.
Baba.
İyiyim ben.
Ayakkabılarını çıkart, ayakkabılarını.
Anne, Anne benim yüzümden mi oldu?
Cemre.
Babacığım.
Cemre. Cemre.
Baba tamam, tamam konuşup yorma kendini ne olur.
Cemre.
Gel.
Tamam.
Şunu al. Kolonya sür. Ee, doktor, doktor, doktor. Ee, şurada rehberde numarası yazıyor. Doktoru ara.
Tamam.
Şunları, şunları kaldır şuradan. Şunları kaldır, kaldır, kaldır buradan. Açın etrafını. Ömer, Ömer ne oldu? Bir ses ver Ömer.
Feraye nerede kaldı?
Gelir. Gelir şimdi.
Rüçhan nerede?
Yukarı Sinan'ın yanına çıktı. Sinan bugün biraz halsiz. Ayrıca Ruhçan'ın durumu da çok iyi değil. Onu bir kliniğe yatırmak lazım.
Neymiş kızım sesler?
Ömer abi fenalaşmış. İzninizle ben de bir müştemilata gitsem olur mu?
Macide hemen doktoru ara. Ben de geliyorum. Hadi.
Figen, ört kızım şunu babanın üstüne.
Çocuklar, benim size söylemem gereken bir şey var.
Cemre.
Cemre.
Niye Cemre'nin adını zikrettin ki Ömer abi?
Harun Bey. Birader sen yardım ettin. Tamam. Eyvallah. Daha fazla kalabalık yapma içeride.
Harun Bey.
Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Buyurun geçin isterseniz şöyle.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Son birkaç gündür ağrım var, ağrım var diyordu. Ben de önemsemedim. Böyle olacağını tahmin etmedim tabii.
Endişelenmenize gerek yok. Macide bizim doktoru aradı. Ömer'e bir şey olmaz. Korkutmuşsun aileni. Ee, ben bizim doktor gelince yine gelirim. Kalabalık etmeyeyim.
Estağfurullah, teşekkür ederiz Harun Bey.
Yatmadan uğrarım ben.
Tamam hocam.
Milli Güvenlik Konseyi, Türkiye'nin içinde yer aldığı ittifaklara ve anlaşmalara bağlı kalacağını kamuoyuna duyurması üzerine gözler Batı ülkelerinin yapacağı açıklamalara çevrildi. Bu açıklamaların yanı sıra dış politikada öne çıkan bir diğer önemli başlık Kıbrıs konusu oldu. Özellikle de Kıbrıs Rum yönetimi ile Kıbrıs Türk Federe Devleti arasında yapılacak görüşmelerin önemi üzerinde duruldu. Diğer önemli konu ise Türkiye'nin Yunanistan'ın NATO askeri kanadına dönmesi konusunda sergileyeceği tavrın nasıl olacağı sorusu oldu. Son önemli konu ise Türkiye'de yaşanan terör olaylarına karşı.
Kim var orada? Kim var orada? Anne! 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 Anne!
Ne oldu?
Sanırım yukarıda biri var.
Kim? Nerede?
Sinan'ın kapısının önünde. Beni bekliyordu. Ben kapıyı açınca da bir anda kayboldu.
Kızım, bir gün içki içmedin ya, halüsinasyon görüyorsun herhalde. Kızım, eve giren niye odanın kapısının önünde beklesin?
Ya ben nereden bileyim?
Hah, Harun'a soralım. Harun, sen içeri giren birini gördün mü?
Yok, hayır. Neden?
Rüçhan yine halüsinasyon görüyor da.
Sormayacak mısın?
Ömer'in iyi olduğunu Feraye söyledi.